Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig, üçüncü Lig ve ayrıca Spor Toto Bölgesel Amatör Liglerin oynatılmamasına karar verdi. Liglerin nasıl tescil edileceği konusunda federasyonun tescil formatı ile ilgili kararı önümüzdeki günlerde açıklaması bekleniyor. Nevşehir Belediyespor Kulübü Başkanı Esat Özaltın, federasyonun kalan lig maçlarının iptal etmesinin doğru bir karar olduğunu ifade etti. Başkan Özaltın, federasyonun kalan lig maçlarının iptal etmesi kararı ve liglerin tescili ile ilgili yaptığı değerlendirmede, Futbol Federasyonu üçüncü Lig müsabakaları statüsü gereğince davranmalıdır derken şunları söyledi. on Haziran'da yapılan toplantıda federasyon yönetimi tüm kulüpler tek tek ligi oynayıp oynamama konusundaki kararını ıslak imzalı olarak bildirsin dedi. Biz de Nevşehir Belediyespor olarak federasyonun istediği gibi ıslak imzalı şekilde cevap verdik ve sonuçta seksen yedi kulübün yetmiş dokuzu gibi son altı hafta oynanmasın dedik. yetmiş dokuz kulübün oynanmasın demesine rağmen federasyonun maçların kaldığı yerden devam kararı şaşırttı. Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi ile son yapılan toplantı sonrasında federasyon hatasından geri döndü. Türkiye Futbol Federasyonu liglerin nasıl tescil edileceği kendisi tarafından açıklanmak kaydı ile ikinci Lig ve üçüncü Lig ayrıca Spor Toto Bölgesel Amatör Liglerin oynatılmamasına karar verdi. Şimdi tüm kulüpler gözlerini Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi tarafından açıklanacak karara çevirdi. Karar geciktikçe liglerin tescili ile alakalı değişik senaryolar ortaya atılıyor. Türkiye Futbol Federasyonu iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu başında üçüncü Lig müsabakaları statüsü tüm takımlara gönderdi. Federasyon hakkaniyetli ve adaletli olmak istiyor ise sezon başında tüm kulüplere gönderdiği üçüncü Lig müsabakaları statüsünü uygular dedi.